Ofansif Hoca ile +1 net soru çözümümüz kaldığımız yerden devam ediyor. Yukarıdaki boyutları verilen dikdörtgen şeklindeki bir karton bütün köşelerinden 3'er santim uzaklıkta kesiliyor. Daha sonra kesilen parçalar atılıyor. Buna göre kalan karton parçası eşit şekilde 4'e katlanıyor. Katlanan karton bir tanesinin alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın, her bir köşesinden 3'er santim kesiliyor bakın. Bütün köşelerinde 3'er santim. Peki arkadaşlar, toplam eksilen parça ne olur? Bakın burada 3 santim, burada da 3 santim. Toplam 6 santim eksildi. Yani burası ne olur arkadaşlar? Dikkat edersek uzunluğumuz 4x eksi 6 olur. Peki şurada ne eksildi arkadaşlar? Bakın burada da yine 3 santim, burada da yine 3 santim, 6 santim eksildi. Kısa kenardan da 6 santim eksildiğine göre 2x eksi 6 olur. Arkadaşlar dağılma özelliğini kullanalım. 4x'i 2x'le çarparsam ne olur? 8x kare olur. 4x'i eksi 6 ile çarparsam ne olur? Eksi 24x. Eksi 6'yı 2x ile çarparsam ne olur? Eksi 12x. Eksi 6'yı eksi 6 ile çarparsam ne olur? Eksi ile eksinin çarpımı artı eder. Artı 36. Toplarsak ne olur arkadaşlar bakın. 8x kare. Benzer terimleri toplayalım. Eksi 24x eksi 12x ne eder? Eksi 36x. Sabit terim 36. Bunu kaça bölmem lazım bakın. 4, 4'te 1'de almam lazım. 4'e bölünüyor. Arkadaşlar 4'e bölelim. 8x kareyi 4'e bölsem ne olur? 2x kare. Eksi 36x'i 4'e bölsem ne olur? Eksi 9x. 36'yı 4'e bölsem ne olur? Artı 9. O yüzden de doğru cevabımız Bursa. Ofansif Hoca ile matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.